Tarçın ve Barut, Eli Brown, İletişim Yayınları. Bu beden cesur değil, kanla lekelenmiş, düşmanlarla çevrili ve nihai varış noktasını bilmediğim karanlık bir yolculuğa zorunlu olan ben cesur değilim. Rutubetli hücremde mumun alevi titrek bir ışık oluşturuyor. Bana bir tüy kalem ve bir seyir defteri verildi. Bunları ancak önüme konan görev için ölçümlerin ve not almanın çok önemli olduğu yönündeki ısrarlarım sonucu edinebildim. Uçsuz bucaksız denizler, göz alıcı gemiler, dünyanın dört yanından toplanmış tayfalar, güzel ve çılgın bir kadın kaptan, eldeki kısıtlı malzemeden iyi yemek yapmaya çalışan bir aşçı, tutsun diye uğraşılan mayalar, ülkeleri adeta kukla haline getirmiş ticaret şirketleri, top gülleleri ve barut kokuları, korsanlar. Tarçın ve Barut'ta korsanlar tarafından kaçırılan bir aşçının kendisini kaçıran acımasız kaptana karşı nefretten sevgiye, düşmanlıktan romantizme doğru evrilen duyguları bir korsan gemisinin içinde iyi yemek yapma mücadelesiyle birleşiyor. Her biri farklı gariplikteki mürettebatla ilişkileri ilerledikçe hem aşçılık yeteneklerini geliştiren hem de bir tür korsan gibi hissetmeye başlayan Wedgwood'un macera dolu film gibi hikayesi okuru içine çekiyor. Eli Brown'dan gerek usul usul çözülen bilmeceleriyle gerek sıra dışı karakterleriyle nefes kesici bir oturuşta bitirilecek bir roman. Suzan Defter, Ayfer Tunç, Can Yayınları. İnsan gençliğini aşka vermezse gençlik ne işe yarar? Ama kaybeden sonunda siz olmuşsunuz. Kayıp mı? Kaç kişi böylesine sevebilmiştir dünyada? Ama bir kucak korla kalan siz olmuşsunuz. İyi ya, boş değildi kucağım. Ama yandınız, kül oldunuz. Ama vardım, kül bunun kanıtı. on iki Eylül'ün gölgesinde boğulan bir aşk hikayesi. Yaşamın kıyısında seyirci olmaktan öteye gidememiş bir erkek, birbirinin ışığıyla kamaşan iki ayna arasında parçalanan bir kadın. Başkasının gözünde nasıl göründüğünü iki günlük üzerinden anlatan deneysel bir çalışma. Modern zamanların karmaşık insanlık halleri, Ayfer Tunç'un usta kaleminden unutulmaz bir edebiyat şölenine dönüşüyor. Suzan Defter, daha önce öykülerinden biri olduğu Taş Kağıt Makas'tan azat olmuş, tek başınalığı hak etmiş bir eser.
Halkın Yeşil Düzeni, Max Ajl, Ceylan Yayınevi. Tunus asıllı Marksist Max Ajl kitabında emperyalist kapitalist ülkelerde geliştirilen yeşil yeni düzen tartışmalarını ele alıyor. Ajl'a göre dünyaya egemen olan bu sistem dünyayı bütün yönleriyle derinden etkilemekte ve eşitsizliği derinleştirmekte. Ajl, kuzey merkezli yeşil yeni düzen tartışmalarına güney merkezli bir eleştiri ve karşı bir program geliştiriyor. Türkiye'nin ise bu emperyalist kapitalist sistemdeki küresel iş bölümüne bağlı olarak uzun zamandır her karış toprağı şirketlerin emek ve doğa düşmanı faaliyetleriyle yağmalanıyor. Gelişmekte olan ülkelerin sanayileşme, kentleşme politikalarına bağlı olarak ormanlar, tarım alanları, meralar, nehirler, parklar, bahçeler, göller, kıyılar, inşaat, enerji, maden, turizm yatırımlarıyla yok ediliyor. Üstelik bu yatırımların bir kısmı da yenilenebilir enerji adına yapılıyor. Max Ajl'ın çalışması Türkiye'deki ekoloji mücadeleleri açısından da son derece ufuk açıyor. Kalkınmak ve gelişmek için emperyalist kapitalist merkezlerin önerdiğinden farklı yollar önererek ekolojik sosyalizmin ilkelerini tartışıyor. Palyatif Toplum, Byung-Chul Han, Metis Yayınları. Bana acıyla ilişkini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ernst Jünger'ın bu sözü bir bütün olarak toplum için de geçerli sayılabilir. Acıya karşı tavrımız nasıl bir toplumda yaşadığımızı ortaya koyar. Acılar şifrelerdir. Söz konusu olan toplumu anlamanın anahtarını tutarlar ellerinde. Bu nedenle her toplum eleştirisi acının yorum bilimini sunmak durumundadır. Acıları salt tıbba bırakırsak imleme niteliklerini göz ardı etmiş oluruz. Günümüz toplumuna dair derinlikli çözümleme ve eleştirileriyle dikkat çeken Güney Koreli yazar ve kültür kuramcısı Byung-Chul Han, palyatif toplumda bu kez eleştiri oklarını algofobi, acı korkusuna kapsamlı bir bakışla yöneltiyor. Han, ince Han incelemesinde günümüzde her yerde bir acı korkusunun hakim olduğunu, buna karşın acı toleransının da hızla düştüğünü belirtiyor. Han bu algofobinin siyasete de yansıdığını belirterek alternatifsizlik ürettiğini saptıyor. Tartışmanın ve daha iyi savlar uğruna mücadelenin yerini sisteme uymanın aldığını ve palyatif bir demokrasinin üretildiğini söylüyor. Byung-Chul Han, palyatif demokrasilere ilişkin sistemi statükolarla yürüttüğü eleştirisini yapıyor.